Günde 7-8 saat uyumanıza rağmen yataktan dinlenememiş olarak kalkıyor, gün içinde kendinizi çok halsiz ve mutsuz hissediyorsanız kronik yorgunluk sendromu kapınız çalmış olabilir. Peki bu yorgunluk nasıl aşılır? İşte beslenmesinden sporuna uzmanından öneriler.
Kronik yorgunluk hissediyor musunuz?
Evet. Çok yorgunum. Yatıyorum, kalkıyorum, bir daha uykum geliyor.
Karaciğer bozukluğu olabilir. Böbreklerde olabilir.
Siz nasılsınız?
Ben çok iyiyim.
Uyuyorum yetmiyor, hep halsizim, hep yorgunum. Sindirim sistemim bozuk, hafızam zayıfladı. Hiçbir şeye odaklanamıyorum. İşte tüm bunlar kronik yorgunluğun tanımı.
Mesela sabahleyin kalkıyoruz, bütün vücudumuz kırgınlık.
Uzmanlara göre kronik yorgunluk birçok hatanın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Sadece tahlil yaparak teşhis etmek mümkün değil. Hastayı detaylı dinlemek gerekiyor.
Liften fakir, sağlıklı yağlardan fakir, fermente gıda içermeyen beslenmesi, sindirim emilim problemlerinin olması, gaz şişkinlik, kronik ishal, kabızlık gibi, sigara, alkol, deterjanlar, parfümler.
Peki kronik yorgunluğun bir ilacı var mı?
Hiçbir şey tek başına beden için yeterli olmaz. Kanımızda normal olan tetkiklerimizin hücreye girmiyorsa malzemenin hiçbir anlamı olmayacak.
Denize, güneşe, martıya, balığa hemen ulaşmamız mümkün olmayabilir. Şehir yaşamı elbette çok zor ve kronik yorgunluk birçoğumuzun şikayeti. Aslında uyuyup uykumuzu alamamak, sürekli kendini yorgun hissetmek. Peki bu sorunla nasıl başa çıkacağız?
İlk kural toksinlerden uzaklaşmak. Akdeniz diyeti, turşu, tarhana, ev yoğurdu önemli.
Mevsimine göre sebzelerimiz, fermente gıdalarımız, çiğ kuru yemişlerimiz, baklagillerimiz, yeşilliklerimiz, proteinimiz, sağlıklı meyvelerimiz olmak zorunda.
Bol su tüketmek, kahve çayı sınırlamak, spor yapmak da kronik yorgunluktan kurtulmak için çıkış bileti.
Yeterli su içmeye dikkat etmeliyiz. Kilo başına 30-40 mililitre. Saat 23'ten sonra uyumaya özen gösterelim. Melatonin hormonu 23 ile 03 arasında salgılanır gece.
Kronik yorgunluk hissediyor musunuz bu dönemde?
Hayır hayır. Hiç öyle şeyler hissetmiyorum.
Düzenli olarak bisiklete bindiğiniz için olabilir mi?
Evet, evet doğrudur. Yani her gün normalde yani ben Yeniköy, Sarıyer yaparım.
Enerjinizi şarj ediyorsunuz.
Evet, evet.